Kamu Sen'in şube başkanları, il temsilcileri, basınımızın güzide mensupları. Son günlerde artan hain terör olayları nedeniyle tüm ülkemizin derin bir üzüntü içerisindedir. Hemen her gün yeni bir şehit haberi gelirken eli kanlı terör örgütü gerçek yüzünü bir kez daha göstermiş, mübarek Ramazan bayramında dahi hainler saldırılarını sürdürmüşlerdir. Bir taraftan mayınlı tuzaklarla Mehmetçiklerimizi şehit eden caniler, diğer tarafta Gaziantep'te sivil vatandaşlarımıza yönelik olarak düzenledikleri bombalı saldırı ile dokuz masum vatandaşımızın ölümüne, altmış dokuz vatandaşımızın da yaralanmasına neden olmuştur. Terör kurbanları arasında çocuklar da bulunmaktadır. İnanıyoruz ki bu vahşi eylemleri gerçekleştiren caniler akıttıkları kanda boğulacaktır. Acımızı anlatmaya kelimeler yetmiyor. Ama devletimizin bekası, milletimizin birliği için gözyaşlarımızı içimize akıtıyor, acımızı içimize gömüyoruz. Dik duracağız, birlik ve beraberliğimizi bozmayacağız, metanetimizi koruyacağız. Terör örgütü ve onun destekçisi olan dış ve iç odaklar iyi bilmelidir ki ülkemizi bölmeye, bizi bize düşman etmeye kimsenin gücü yetmeyecektir. Millet olarak sabrının sonuna gelmiştir. Ama büyüklüğün göstergesi de kimsenin dayanamadığı acılara dayanmak, kimsenin göstermediği sabrı göstermektir. Yıllardır terör örgüt mensuplarına gösterilen hoşgörü sonunda silahsız vatandaşlarımıza bombalı saldırı yapmasına kadar varmıştır. Birkaç gün önce tüm Türkiye'nin gözleri önünde bizzat Türkiye Büyük Millet Meclisi üyeleri tarafından kucaklanan terör örgüt üyeleri burada aldıkları güç ve malum çevrelerin verdiği destekle eylemlerini arttırmıştır. Gaziantep'teki bu saldırılar bugüne kadar teröristle mücadele yerine müzakere yapan anlayışın gözden geçirilmesi zorunluluğu ortaya koymuştur. Bu devlet bizim en değerli varlığımız. Bu devlete sahip çıkmak da her vatandaşın asli görevidir. Ancak öfkemiz ve acımız gözlerimizi kör etmemeli. Bin yıllık Türk, Kürt, Arap, Laz, Çerkez kardeşliğimize gölge düşmemelidir. Bu süreçte Türküyle, Kürdüyle, Lazıyla, Arabiyle, Çerkeziyle bu milletin birlik ve beraberlik içinde teröre karşı dimdik durduğunu dost düşman herkes görmelidir.
Bu bakımda teröre karşı milletçe bireysel ve kurumsal olarak göstereceğimiz tepki son derece önemlidir. Bu vesileyle terörle mücadele politikasının bir kez daha gözden geçirilmesi gerekliliğini vurgularken bayram demeden kadın, çocuk, yaşlı, genç ayrımı yapmaksızın saldırılarını adeta bir katliama dönüştürecek kadar gözü kan bürümüş vatan hainlerini nefretle lanetliyoruz. Türkiye Kamu Sen Camiası olarak saldırılardan hayatı kaybedenlere Allah'tan rahmet, yaralananlara acil şifalar, yakınlarına yüce Allah'tan sabırlar diliyoruz.